Evet, ameliyatsız kilo verme yöntemlerinden en etkilisi olan mide balonunu çizerek anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, biliyorsunuz yaklaşık bir bir buçuk litre hacminde bir midemiz var. Doyma mekanizmasında midenin üst kısmını gıdalar doldurarak şişirdiğinde beyne doyum sinyalleri gitmekte. Mide balonuyla daha küçük porsiyonlarda bu sinyalleri almaya çalışıyoruz aslında. Mide balonunu biz midenin üst kısmına şu şekilde dolduracak şekilde yerleştiriyoruz. Hacim olarak yaklaşık beş yüz altı yüz mililitre hacminde, yani midenin üçte birine yakınını dolduruyor. Bu sayede mide balonu midede bulunduğu süre boyunca daha küçük porsiyonlardan daha fazla tokluk hissedilmekte. Yine iştah kaybı, doygunluk, tokluk hisleri daha ön planda olmakta. Bu şekilde başlangıç kilomuzun yaklaşık yüzde on beş yirmi kadarını verebilmemiz mümkün. Ama altını çizmek lazım. Mide balonu tek başına zayıflatan bir uygulama değil. Diyete uyumu oldukça üst perdeden arttıran bir uygulama. Çeşitleri var. Onlara da başka videolarda değineceğim.